Kayseri'de sözde paralel yapı operasyonunda gözaltına alınan Boydak Holding'in iki üst düzey yöneticisi tutuklandı. Boydak Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hacı Boydak ve Holding CEO'su Memduh Boydak'ın tutuklanmasının ardından adliye önünde bekleyen yakınları ve şirket çalışanları cezaevine giden Hacı ve Memduh Boydak'ı alkışlarla uğurladı. Tutuklanan Hacı ve Memduh Boydak Kayseri Kapalı Cezaevine götürüldü. Holding'in yönetim kurulu üyesi Murat Bozdağ ise ifadesinin ardından serbest bırakıldı. Erol Boydak ise savcılık sorgusunun ardından serbest bırakılmıştı. Boydak Holding Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve tutuklanan Hacı ve Memduh Boydak'ın kardeşi Mustafa Boydak, tutuklama kararının ardından medya mensuplarına kısa bir açıklama yaptı. Mustafa Boydak, geçmişteki hayır işlerinden kaynaklanan bir tutuklama olduğunu sanıyoruz dedi.
Malum iki gündür dört arkadaşımızın gözaltı süreci vardı. Sayın Başkanımız, CEO'muz, efendim, iki tane de profesyonel yöneticimiz takip ettik. Adliye sürecini takip ettik hep birlikte. Tabii iddialar var efendim. Gönlümüz arzu ederdi ki tutuksuz yargılanmak üzere. İki arkadaşımız o şekilde karar çıktı. Sayın Başkanım, abim ve kardeşim için tutuklama kararı çıktı. Türk adaletine güveniyoruz. Tabii ki burada esasına bakacak olursak geçmişte yapılmış olan hayırseverlik faaliyetlerinden mütevellit anladığımız kadarıyla çeşitli suçlamalar var. Bunları takip edeceğiz. Tabii ki bundan sonra bizim de yoğun bir şekilde bu süreçleri izlememiz gerekiyor. Gerekli itirazlarımızı elbette ki hukukçu arkadaşlarımız değerlendireceklerdir. Hayırlısı olsun. Allah can sağlığı versin. Ülkemize güveniyoruz. Adaletimize güveniyoruz. Her şeyin hayırlısı diyelim. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. İnşallah hayırla netice alacağımıza inanıyorum ben. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tutuklamaya Milliyetçi Hareket Partisi'nden tepki geldi. MHP Adana Milletvekili Seyfettin Yılmaz, ellerinde bir delil yok, uydurma gerekçelerle tutuklamalar yapılıyor dedi.
Şimdi dün teşvik ettiği, takdir ettiği, bizzat katıldığı olayları suç unsuru şeklinde ortaya çıkarak, çünkü ellerinde şey yok. Yani baktığınız zaman Türkiye genelindeki uygulamalara ellerinde bir suç unsuru teşkil edecek bir delil olmadığı için bu yapılara sığınıyorlar. O zaman ben şunu ifade ediyorum. Bunun üzerine gidilmesi gerekiyor. Yani 2012 yılındaki yaptığı yardımı suç kabul ediyorsa 2012 yılında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin birçok milletvekili, bakanı, bürokratı bu oluşumların içerisinde yer aldı. Onların faaliyetlerinde yer aldı. Onlarla ilgili de bir suç duyurusu yapıp bunların hepsinde bu Türkiye'de bu mantıkla, bu anlayışla tutuklanması gerektiğini düşünüyorum ben.
CHP Kayseri Milletvekili Çetin Arıksa hukukun ayaklar altına alındığını söyledi.
Gelişmeleri üzüntüyle izliyoruz. Bugün geldiğimiz noktada hukukun nasıl ayaklar altına alındığını bir kez daha görüyoruz bu uygulamalarıyla. Boydak ailesi, Boydak Holding Kayseri için gerçekten çok önemli hizmetler veren, hayır istihdam sağlamalarıyla tanıdığımız bir aile. Türkiye için önemli bir sanayi kuruluşu. Böylesi önemli bir sanayi kuruluşuna bu şekilde itham edilmesini haksızlık olaraktan değerlendiriyoruz. Ve gerçekten bugün Boydak ailesine yapılan bu girişimin perde arkasında Boydak ailesinin Abdullah Gül'e, Sayın 11. Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül'e yakınlığının da etkisi olduğunu düşünüyorum ben. Ben sanki bir gözdağı olduğunu düşünüyorum bu operasyonun.
Tutuklama kararını yorumlayan Özgür Düşünce Ekonomi Müdürü Zafer Özcan, hayır işleri gerekçe gösterilerek iş adamlarını tutuklayan bir sistemle karşı karşıyayız dedi.
Ekonominin bu kadar sıkıntıya girdiği bir dönemde, bu kadar işsizliğin arttığı bir dönemde, işte enflasyonun bu kadar arttığı bir dönemde, şirketlerin bu kadar nakit sıkışıklığı yaşadığı, batan şirket sayısının arttığı, iflas erteleme alan şirketlerin sayısında patlama olduğu bir dönemde işini iyi yapan, çok ciddi istihdam sağlayan, işte Türkiye'nin en önemli şirketlerinden birinin başkanını ve CEO'sunu hayır işlerine gerekçe göstererek tutuklayabilen bir sistemle karşı karşıyayız. Yani bugün Boydak Holding 14 bin kişiye doğrudan istihdam sağlıyor. Bu aileleriyle belki 50-100 bin kişi yapar ama bir de bunların binlerce bayisi var. Yurt dışında binlerce mağazası, yüzlerce mağazası ve binlerce çalışanı var. Bu kadar 600 milyon dolara yakın ihracat yapan bir firma. Şimdi bunu insanlar hayır işlerinden dolayı tutuklanıyorsa, ki bunu söyleyen kişi de aynı zamanda Kayseri Sanayi Odası Başkanı'dır. Önemli bir isimdir. Artık hani bu ülkeye Allah selamet versin demekten başka diyecek bir şey bulamıyoruz.
BETAM Başkanı Profesör Doktor Seyfettin Gürsel ise Boydak Holding'e yönelik operasyonun holdingi batırmaya yönelik bir hamle olduğunu söyledi.
İnanılır gibi değil tutuklamak <laughs> yani. Hadi zaten gözaltılar da inanılır gibi değil, açılan davalar. Bu tamamen bu bir şirketi de batırmaya yönelik ve tabii gözdağı bu. Yani bütün aslında iş çevrelerine, sanayicilere, işte benim istediğim doğrultuda hareket etmezseniz, benim büyük muhaliflerimi desteklerseniz sonunuz böyle olur. Aynı zamanda da tehdidi. Bu elbette yatırım ortamının da, yatırım iklimini de son derece olumsuz etkileyecek. Ekonomi zaten çok vasat gidiyor. Hani bir kriz ben yakın zamanda beklemiyorum ama bu vasatlığı da kaldıramaz bu hükümet. Yani dolayısıyla önümüzdeki dönemde buna da tepkiler çıkabilir. Hükümet bölünebilir. Özellikle para politikasında.
İşte böyle bir gidişat var sonuçta Türkiye'de.
Öte yandan Sermaye Piyasası Kurulu İpek ailesinin hayır işlerine suç duyurusunda bulundu. Melek İpek, ülkenin en büyük iki sorunundan birinin yolsuzluk olduğunu belirterek bu tavırların hayırseverleri hayır işlerinden soğutacağı uyarısını yaptı. Ailenin avukatı Efsun Ünal, İpek Koza Holding'in yaptığı bağışların kanunda öngörülenin çok altında olduğunu söyledi. SPK'nın açıklamasında emsallerine göre çok olduğunun ifade edildiğini hatırlatan Ünal, emsallerine göre çok olabilir ancak kanuni sınırlar içerisinde kalındığının altını çizdi.